Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi dün Keşmir'e geldim. Keşmir'in ilk videosu olacak. Şu an biz Srinagar denilen bir yerdeyiz. Keşmir'in iki tane başkenti olur. Yani Hindistan'ın başkenti New Delhi olduğunu biliyorsunuz. Oradan birkaç tane video çektik. Bir de biz eyalet sistemi olduğu için her eyaletin başkenti olur. Keşmir'de şöyle bir olay var. Yaz mevsimlerde başkenti farklı olur. Yani kış mevsimlerde farklı olur. Yani şimdi onlardan biri olan Srinagar'dayız. Srinagar'dan güzel bir otele geldik. Geçen video bu otelden bitirmiştik. Yani güzel bir arkadaş ekiplerimiz var. Yani benim o arkadaşlarım. Biz yeni tanıştık bu seferler.
Irshad Amin.
İnşallah Amin.
Şehir Anas.
Şehir Anas. Böyle iki tane <laughs> arkadaşımız var.
Hi guys. <laughs>
Bizim odamız bu şekildeydi. Biz mahvettik burayı. Çünkü var ya, bunlar ilk defa kar görüyor, soğukta yaşıyorlar. Hemen geldi, atladı, sarıldı bu battaniyelere. Ondan sonra uyudular. Ondan telefon şarjı falan filan burada. Burada bu oturma masası var. Çalışma masası var. Tuvaleti de göstereyim. Bu da umarım mahvetmemişler. <laughs> Bu şekilde tuvaletimiz de var. Sıcak su akıyor. Orada bir güvercin var. Yani bu şekilde bir yer. Dolap istediğiniz zaman dolap da yani var burada. Neyse, odamızın özelliği bu. Yani böyle bende var. Merhabalar. Nasılsınız? Biz kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Elektrik çok önemlidir. Şu kapı var ya, çok özledim ya. Aynı Türkiye'deki bazı olaylar görüyorum burada. Şu kapılar, ondan sonra böyle soğuk havalar, ayakkabı giymek. Nostalji var ya en zirvesinde. Bu kapı Türkiye'de kaldığım evin kapısı bu şekildeydi. Şöyle açardık. Wow, maşallah. Şu koridoru bu şekilde. İşte farklı bir arkadaş odamıza geldik. Evet, bizim patronumuz burada. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm ve rahmetullah.
Günaydın. Evet, Voyager Gram Instagram sayfasını takip edebilirsiniz.
Nishad.
Burada da bir Nişan arkadaşımız var.
Fawad.
Favan arkadaşımız var. Şu dışarıdan böyle baktığımız zaman dostlar şöyle bir manzaraya karşı karşıya geliyoruz. Cam biraz yıkamamız lazım. Yoksa net gözükmüyor. Şöyle evler var burada. Keşmir yani bildiğiniz gibi aşırı soğuk olan bir bölge. -40 falan bulan bölgeler var buranın. Belki bilmiyorsunuz Hindistan bu kadar soğuk olduğunu. Kar, kış, felaket. Hepsini yaşayacağız bu videoda. Mükemmel videolar geliyor. Takipte kalın. Hemen kahvaltıya gidiyoruz. Arkadaşlar sabah kahvaltına geldik. Kahvaltıda ne var ne yok onu anlatmak istiyorum. Şu yumurta var. 3 tane yumurta aldım. Ondan sonra yani tost ekmeği var. Aralarında tereyağı var. Ondan sonra bu çorba. Yani çorba şu oats var ya, yani onun Türkçesi ben unuttum. Oats'tan yapıldı. Bu da oats'tan yapılmış bir yemek. Yani böyle uzun zamandır <laughs> bunlar görmüyorum. Otel olduğu için bunlar da veriyorlar. Yiyin diye, yani yabancılar falan geldiği için. Şimdi kahvaltı bu şekilde, biz yolculuğumuza devam edeceğiz. Ben de şunu yiyeyim, tamam mı?
Dostlar şimdi biz kaldığımız otel bu şekilde. Kahvaltı yaptık. Gördüğünüz gibi bir de hafif bir yağmur var. Belki kar yağma ihtimali var. Çünkü yağmur da yağıyor hem de kar. Böyle bir hesap yaparsak belki kar olma ihtimali var yani. Kar bekliyoruz. Bizim gideceğimiz araba da şu şekilde bir dolmuş gibi bir araba. En ucuz bir gezi yapıyoruz. Bir 200-300 dolarla. Çünkü ben Hindistan'ın diğer ucundan buraya geldim. Yani burası Hindistan'ın yani son noktası. Benim yaşadığım yeri de diğer bir ucu. Böyle mekanlar var dostlar. Evler de bu şekilde. Burada da yeni bir yer yapıyorlar. Sokak bir izleyelim bakalım. Bunlar var ya, ben çok dikkat ettim. Çorap giymiyor. Gördünüz mü? Bu abi bile çorap giymeden giyiyor. Yani ben iki tane çorap giydim. Bu abi. Thank you, thank you. Ben Türkiye'ye gelirken bende bunun gibi bir tane vardı. Şimdi gerek yok, artık alıştım. Thank you, thank you so much. <laughs> Böyle abi de var ya, hazır yani her şey için.
Shawl, hangroes, topi, hangroes,
Kazak var, mont var, halı var, şallar var, şal ha, şal var, hepsi var yani.
shawl, shawl. हाँ, shawl, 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 stole, sweater, hangroes, caps, leather cap,
Hı hı. Ha, bu Ertuğrul şapkası. Şapkası görüyor musun? Ertuğrul burada çok aşırı meşhur.
fur, upper leather, under fur, upper leather, under fur.
Ha. Thank you. Şimdi bu şekilde arkadaşlar. Elma ağaçları görüyorsunuz. Elma ağaçları oralar. Şöyle bir sokak var. Türkiye'ye benziyor mu? Yani siz yorumlarda söyleyin, tamam mı? Bizim otobüsümüz bu şekilde. Millet geldi. Yok, iki tane arkadaşımız geldi. Burada bir çiftimiz. Bizim otobüsümüz şu şekilde bir dolmuş gibi yapmışlar.
One madam, shawl, sweater, hangroes, stole, caps.
Evet. Abiler geldi. Dostlar biz böyle bir yere geldik. Mükemmel bir yer. Ama her yer çamur çünkü yağmur yağdığı için. İnsanlar bu aynı kıyafetine giymiş. Bu abinin kıyafeti gördünüz değil mi? Şu şekilde giymişler. Gözlük falan satıyor. Abimiz de selam aleyküm. Anlamadı. Selam aleyküm dediği zaman anlamıyorlar. Assalamu aleyküm dediği zaman anlıyorlar.
Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
<laughs> Ve berekatuhu. Şefik abimiz.
Welcome to India. This is Voyager Gam. I'm the admin of this group, so you can call me whenever.
Also bizim yani <laughs> ayrıca bizim rehberimiz de bu.
Follow our page.
Yani bu bize buraya getirdi. Ama güzel geziler yaptı yani, yapıyoruz yani. Çok teşekkürler.
Welcome, welcome, inshallah.
Teşekkürler. Onlar giydiği o kıyafetler var ya. Mesela şu kıyafeti. Ondan satıldığı bir yer var burada. Küçük bir dükkan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mont, jacket falan filan. Hepsi satıyor. Bu da arkadaşımız yeni giyinmiş.
Yeah, you know him, you guys.
Evet, şu şekilde giyiyorlar. Bunun fiyatı 800 rupiymiş. Yani biraz indirim yapacaklar gibi geliyor. Yani yine de 700 rupiye falan yani alabiliriz. 700 rupi kaç para olur? Öyle söylerseniz 10 dolar. 10 dolar 700 rupi yapıyor. Bhaiya, bhaiya.
No below.
Uska naam kya hai?
Huh?
Uska naam kya hai? Ye kapda Phereng.
Pheran, Pheran, Pheran. Pheran, Pheran.
Peren.
Pheran.
Peren diyorlar. Bildiğim Hintçe'de kullandım. Ayrıca buraya geldikten sonra benim Hintçem biraz gelişti. Aslında burada Urduca konuşuyorlar. Urduca yani Hintçe'ye benzeyen bir dil. Benim şapkayı da görüyorsunuz. Aynı zamanda yazı olarak yani Arapça yazısı, eski Osmanlıca, daha doğrusu öyle olur. Eski Osmanlıca yazısına benzer. Bu şekilde bir yazı. Burada görürsem size göstermek isterim ama burada turistler çektiği yer olduğu için yani her yerde İngilizce yazıyorlar. Bu biraz sıkıntı. Sıkıntı derken bizim açından güzel olur. Çünkü hep turist olduğu için onların dilinde yazdığı zaman ben bir şey anlamıyorum. O yüzden mesela nerede lokanta, nerede kuma satıyorlar, hani ben anlamam. Anlatabiliyor muyum? İngilizce olduğu zaman yani herkes anlıyor. Bir de yabancı turistler de çok geliyor buraya. <laughs> O yüzden onlar için de kolay olur. Evet, biz şapkamız hakkında bahsediyorduk. Şapkamız Kafkasların bir tane şapka var ya. Yani böyle bol tüylü. İşte ona benzeyen bir şapka aldım. Biraz Kafkaslara benzeyeyim dedim bu sefer. Nasıl? Böyle dans falan yapayım. Onların bir dans var ya. İşte onu yapayım. Kafkas Türk oldum. Evet, bu arkadaşımız Katar'da çalışıyor.
Turkish shawarma, Turkish barbecue.
<laughs> Turkish barbecue, Turkish shawarmayı seviyor. Onun eşi. İşte bu şekilde buranın havası. Askerlerin kamyonları gidiyor. Yukarıya gidiyorlar. Böyle birkaç tane geçti.
Arkadaşlar geldik biz böyle bir yere. Çok kar yağmaya başladı. Şöyle karlar. Hindistan'da kar olduğunu yani şimdi izlemiş oldunuz. Askerler böyle trafik yönlendiriyor. Çünkü burası biraz karlar falan yola yağdığı için yani temizleme, kar temizleme falan oluyor. Bu da hep askerler yönetiyor. Arabaların tekerleğinde zincirle kilitlemişler. Yani soğukta hareket etmek için. Bu otobüsün güzelliklerine bakabilirsiniz mesela. Bu tarz otobüsle gideceğiz. He, Urduca yazı işte böyle. Şöyle de sebze meyve satanlar var yani her yerde. Benim elimi görüyorsunuz. Kırmızı olmaya başladı. Çok belli olmuyor ama yine de yani biraz kara olduğu için. İşte Gulmarg Gulmarg diye bağırıyorlar. Biz Gulmarg diye denilen bir yere gidiyoruz şu an. Gulmarg'a aslında yani aşk olan insanlar var ya, onlar için bir yer. Onların tarihi bir bazı şeyler var. Onlar size anlatacağım. Bu kadar kar yağmış. Hepsi buz. Ben şu ayakkabıyla geldim. Yani böyle kayma ihtimali çok.
200 रुपये में आपको shoes coat मिलेगा।
200 rupiye kiralama bootlar var, botlar var ya, ondan veriyorlar. Biz böyle bir arabayla gideceğiz. Çünkü oralara gitmek için böyle arabalar lazımmış. Sadece böyle arabalar gidiyormuş oraya. Ben de dikkatli dikkatli yürüyorum. Her yerde böyle seyyar satıcılar. Duydunuz mu? Selamünaleyküm. Bir saniye. <laughs> Şöyle bir yere geldim. Otobüs o kadar gelişmiş sisteme sahibi otobüs değil. Ama yine de böyle gidiliyormuş oraya. Bizimle beraber gelenler hepsi oturdu. Ben de ön tarafa yer aldım. Video çekelim diye. Ama ön tarafta şöyle damlalar var. Damla damla. Yolculuğumuz çok manzara dolu olacak. Manzara değil, macera dolu olacak. Öyle diyoruz ya. Hem manzara hem macera. Yani ikisi de olacak. Çünkü çok heyecanlıyım. Öyle bir yere gitmek benim için çok özel bir şey olacak bu sefer. İnşallah. Dostlar, şahane yağıyor. Şahane. Ben bir sene sonra, tam bir sene sonra kar yağdığını görüyorum. Türkiye'den ayrıldıktan sonra hiç kar yağdığını görmedim. Şu yukarı tarafa bakabilirsiniz. Maşallah maşallah ya. Bereket abi, bereket. Öyle yağıyor. Benim elim dönmüş. Burada da amcalar oturuyor yani soğuktan. Turist olduğu için yani bizim için özel bir olay. Onlar için o sıradan bir olay.
Böyle bir yer. Şahane bir şekilde yağıyor. Bizimkiler fotoğraf çekelim diye oraya gitmiş. Arkadaşlar bu fotoğraflar ve kısa vloglar var. Hepsi Instagram sayfamdan takip edenler için paylaşacağım. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Arada da YouTube story yapacağım. Oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi size biri gelip şöyle Hindistan'ı gösterdi mi? Yani hep Hindistan'a geliyorlar. Yani o tarzı şeyler yani. Siz normalde gördüğünüz o tarzı şeyler gösteriyor. Şimdi bizimkiler bak. Yani ben size neler neler gösteriyorum. O yüzden <laughs> abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Again me.
Ben size farklı farklı şeyler göstereceğim. Bu sefer hatta daha çok güzel şeyler göstermeye çalışacağım. Böyle mükemmel.
വീണ്ടും വീണ്ടും.
<laughs> Bunlar daha çok eğlendi. Bakın bakın, ilk kar gördü İzmirli, Antalyalı gibi <laughs> şey yapıyor. Maşallah sen.
എന്താ ഇവൻ പറയുന്നത് എനിക്കറിയില്ല.
<laughs> Bunlar da farklı bir çift. Bu çift var bizimle beraber. Biz 13 kişi geldik.
It was so nice. All should visit here once in a life.
Aha, evet, hayatta bir kere olacak şeyler. Herkes görünmesi gereken bir şey diyorlar.
ഞാൻ പറഞ്ഞ ഇനി തുർക്കിയിലാക്കി കൊടുത്തിട്ടില്ലേ?
Aa, dur ya geldi. <laughs> Bu şekilde güzel manzarayla karşı karşıyayız. Biz var ya fena fena storyler çektik. Ben hep üzülüyordum. Türkiye'deki arkadaşlarım hep kar fotoğrafı çekip paylaşıyordu. Benim yoktu. Artık benim kardan fotoğraflar var. Hintli dayı varsa her şey mümkündür dostlar. Bunu unutmayın. Bir fotoğraf çekin diye geldik ama ben vlog çekeyim başka yere gitti. Çok fena yağıyor değil mi? Şimdi şarjı bitmek üzere benim kameramda ama yine de güzel görüntüler çekmek için biriktirmeye çalışacağım, yani şarja takıp şeyler yapmaya çalışacağım. Uzun zamandan sonra karda yürümenin keyfini çıkartıyorum dostlar. Bir kere düştüm. Çünkü ayakkabım şu şekilde ya. Neyse birkaç gün burada idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Burada kiralık ayakkabılar falan var. 150 rupi. Ben de almadım yani. Boşuna para harcamayalım diye. Biraz cimri bir insanım ben ya. Nasıl böyle oldum bilmiyorum. <laughs> Oh, şimdi çarpacaktı ya. Amca selam. Burası dediğim gibi özel bir bölge olduğunu biliyorsunuzdur. Yani o yüzden her yerde asker falan görebiliyorsunuz yani. Çoğu yerde asker var. İnsanların koruması için böyle bazı hassas noktalar var. O yüzden işte böyle askerlere gönderiyorlar. Benim arkamda böyle askerler gittiğini görüyor musunuz? Hep silahlı askerler var. Bunların işi de zor yani. Mesela bu -5'te, -10'da, bazıları -40'te falan çalışıyorlar. Yani bu görev veriyorlar bunlara. Onlar için de zor yani. Bu askerlerin işi biraz zor.
Özellikle bizim şeyden yani Kerala'dan falan gelen askerler var ya, onların için daha zor olacak. Çünkü mesela Kerala'da sıcak bir bölge ama geliyorsun soğuk bir bölgeye. Yani mesela ben Hindistan'dan Türkiye'ye geldim, yani Kerala'dan Türkiye'ye gelmiş gibi oldu. <laughs> Hani o şekilde. Onların zor olur. Şimdi Kaşmir'deki bayanlar da bu şekilde giyiyorlar. Arkanda bir bayan gördünüz mü? Ben video başlarken size çorapsız bir tane şey göstermiştim ya, bir tane genç yürüyordu. Bazı insanlar yani evi mesela evin hemen yanında olduğu zaman yani çorapla gezmiyorlar. Çorapsız geziyorlar, öyle tercih ediyorlar. Ben de Konya'dayken bazen BİM'e gittiğimde böyle çorapsız gidiyordum. Yani işte ondan gördüm yani. Ezan okunuyor, duyuyor musunuz? Makbul Shah Medical Store. Belim var ya kıpkırmızı oldu. Çok soğuk. Burada ne yapıyorlar? Ha, burada şey var yani. Burada market alanları var. Burası eczane. Eczane şu şekilde küçük bir eczane yapmışlar. Burası hemen kasap mı? Ne var burası? Böyle bir şey belli etmiyorlar. Burası da manav. Sebze meyve falan var. Soğan var. Bu domatesten aynı Türkiye'de de görmüşsün. Bizim orada yok böyle domatesler. Bizimki biraz farklı. Mantar var. Hindistan ceviz gelmiş buraya. Hindistan ceviz bizim oranın meyvesi. Buraya gelmiş. Ye kya bhaiya?
पकौड़े, मटर Pakora.
Pakora.
तलमंजी।
Ha, bezelye pakora.
मटर मटर होता है इसमें।
Pakora. Potato. Bu patates. What is that? Gobi?
नहीं, प्याज।
Piyaz.
हाँ।
Ha. Böyle kızartmalar var. Yumurta bile kızartmışlar ya. Fındık fıstık falan var. Fındık var. İşte bunu yiyorlar. Amcamız da böyle hazırlıyor. Amca kolay gelsin. Beni anlamıyor. Yine de kolay gelsin diyeyim. Şöyle hazırlıyor. Wow. Şurası aslında bir market gibi. Orada da size göstermek istediğim bazı şeyler var. Bayanları görüyorsunuz değil mi? Burası kasap dostlar. Kasapta hindi falan var. Hindistan'da bir hindi. Hindi falan satıyorlar. Burası ekmek pazarı. Oo maşallah. Selamünaleyküm. Burası ekmek. Ye kya?
दही दही।
Curd. Yogurt.
दही दही।
Değil ne olduğunu anlamadım. Burada şey yoğurt var. Şurası süt. Orası ekmekler. Bu Keşmir ekmeği. Sarı susamlı. Burası da kek gibi yapmışlar.
Bu lavaş gibi.
Lavaş.
Lavaş he? Lavaş. Uska nam lavaş. <laughs> Burası da lavaş diyor. Uska nam?
Girda.
Cırda.
Girda.
Uska nam?
इसके cake
Kek ya. Uska nam? Abicim buna da lavaş diyorlar Urduca'da. Burası farklı bir şey söyledi. Ben hatırlamıyorum şu an. Hemen unutuyorum. Uska nam kya baya?
Kulça.
Kulça. Kulça diyorlar buna. Bu şekilde bir...
Gulmarg गए?
Oo maşallah.
मेरा बेटा है।
Merhaba beta. Ha, onun çocuğuymuş, böyle kayak yapıyor. Maşallah. Kider bu? Kider.
Gulmarg.
Ha, Gulmarg. Gulmarg. Şimdi biz gideceğimiz yer var ya, orada kayak yapıyorlar. Orada çok kar yağmaya başlamış herhalde. İşte bu şekilde. Amca sağ ol. Sen adamsın. Şimdi burası da sanki otobüs durağı gibi. Burası meyve. Ondan sonra başka ne var burada? Bisküvi gibi şeyler satıyor. Meyvelerden portakal var, nar var, üzüm var. Burası ne? Armut mu? Öyle bir şey. Bu şekilde. Dostlar bu video var ya biraz uzun oldu galiba. O yüzden bu videoyu burada kapatmak istiyorum. Çünkü uzun video olduğu zaman biraz sıkıcı oluyor. Ha, ben de bunu <laughs> anlıyorum. Ama yapacak bir şey yok. Yani geçmiş videolarımda mesela uzun şeyler anlatmak istediğim zaman uzun videolar çekiyorum. Onları da izleyin. Bu arada yani bu videolar kısa kısa yapayım. Yani kısa vloglar çekeyim. Şimdi aşk yaşadığı bir bölgeye gideceğiz. Aşk, aşıklar gittiği, yani sevgililer gittiği, birbirimizi sevdikleri gittiği bir bölgeye gideceğiz. Orada görüşürüz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar ve sevgiler.